Hadi söyle. Annenin adı.
Anana acı. Anana acı.
<laughs>
Anana şunları.
Damadın babasından
Baba
Bir tane bilezik.
bir burma bilezik geliyor geline.
Anne gitmiş. Ah, abi da gitmiş.
Ne gitmiş?
Mamaanne ben seni çok seviyorum.
Sana ziraba.
Babanın ismi nedir?
Babana sattı.
Fatih, evet. Babaannenin ismi?
Bana anne burada.
Tamam ismi ne ismi? Burada babaanne de ismi ne?
A- Aysel.
Aşağı aşağı.
Aysel. Başka? Başka?
Ona kadar say. Bir,
Annenin ismi ne annenin?
Böyle böyle.
A- annenin ismi ne annenin?
iki, üç,
Ha?
dört, ne-
Beş. Dört.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz.
Saymayı öğreniyoruz değil mi babacığım?
On de.
Sekiz.
Esila. Esila.
Baba
Esila beni dinle. Esila kendine gel. Seslen şu mahalleye. Balkonu aç. Korona var evden çıkmayın de.
Korona da baduna.
Korona olduğu için yasak de.
Söyle çıkmayın evden de.
Beş. Elimiz.
Evinizde kalın de. Korona gelmiş. <laughs> Hadi söyle.
Elden çıkmayacak.
E- Anne babalar de. Çocuklarınıza
Kere.
Ne söyleyeyim babacığım?
anne baba de.
Hı. Sunda.
Annene.
Elmira gelebilirsin.
Anne.